Ee, herkese selamlar cümleten, hayırlı akşamlar. Ee, bugün e, bugün size e, admin araçlarını göstereceğim. Ee, daha önce bu olmuyordu bende. Ha, oyundan atıyordu ilk baş. Mod bu aslında. Ee, single player'da kurmak gerekiyor ilk baş. Oraya galeriye tıkladığımız gibi beni atıyordu. Ee, dün Scanva U K var. Ee, Türk Support. O sağ olsun yardımcı oldu bayağı. Ondan sonra ben de biraz kendim denedim. Sonuç e, oldu. Düzeldi yani. Şu şekilde. Bakın ilk arabamız Volkswagen Jetta. Ee, çakarları bu şekilde. Sirenlerde e, bir farklılık yok. Aynı. Volkswagen Jetta. Şimdi diğer aracımıza geçelim. Çekici yöneticisi, all, bunları sadece adminler alabiliyor. All G M yazanları. İkinci aracımıza geçelim. İkinci aracımız Audi. Bakın bunun farları da güzel. Bunlar basılmıyor. Basıldıkça saçma bir şey oluyor. O ne lan? Ön taraf niye basılmıyor? Ha. Bakın <laughs> basılınca ön e, çamurluklara giriyor. Bazen kalkmıyor araba. E, bunun çakarları şu şekilde. Sadece üstlerde var. Gayet güzel. Başka yanan ışık yok. Politi. Muhtemelen Polonya aracı bu. Yani Polonya'nın polis arabası. Ee, diğer aracımıza geçelim. Bu yeni çıkmış. Bunu ben de ilk defa alacağım. Spedi bana mı diyorsun acaba? Şia, Şiema. Herhalde bana diyor. Ee, Siema Mate. Polonyaca merhaba demek Siema. Artık az çok anlıyorsun. Işıkları yakalım. Çiç yemeyelim. Bu da B M W. Ee, işleri gördüğünüz gibi aynı. Hepsinin Skoda. Hıçkırık tutacak gibi oldu. Get out D C. Valla D C mi soruyorum bilmiyorum. <clears throat> Bunun, bunun ışıkları da bu şekilde sade. Başka herhangi bir yerinde çakar yok. Sadece üst ışıklar var. Şöyle basalım. Bunun şeyi çok güzel. Şu. L E D'leri. Güzel yapmışlar bunu. Bu da Alman arabası herhalde. Polizei gidiyor.
Diğer arabamıza geçelim. Bunları süreriz videolarda. Ah. Oğlum biz bunu görmedik. Bakmadık mı? Ha, bu farklıymış. Ne alaka? Aynısı. Ben iki defa satın almışım. <laughs> Ve bu da gururumuz. Türk polis arabamız. Trafik polisi yazıyor üstünde. yüz on iki yazıyor. Sesleri aynı. Hiçbir farklılık yok. Dur şu çakarları kapat. Ben bir ışıkları açayım. En güzel e, bunun ışıkları. Bir de e, Passat var. Onun ışıkları da çok güzel. Acil çağrı yüz on iki bakın. Çok bayağı iyi yapmışlar. L E D'leri şöyle şu şekilde. Işıklar da bu şekilde. Bakın çok güzel gözüküyor. Uzaktan hele bakın. Çok yani ne bileyim. Tam böyle polis gibi duruyor. Bakın şöyle. Gerçekte de böyle. Yeni, yeni polis L E D'leri bu şekilde. Diğer aracımıza geçelim. Alfa Romeo. Bu pek şey durmuyor ya. Hoşuma gitmiyor benim. Işıkları unuttuk. Bu da bu şekilde. Vallahi bir yerden <laughs> değişik bir ses geliyordu, ona baktım. Ne oluyor diye. Bu şekilde. Diğer aracımıza geçelim. Ve benim en sevdiğim. Her konuda bir numara Passat. Işıkları hoşuma gidiyor daha doğrusu. Müthiş bir şey ya. Uzun bir de.
Bakın şu şekilde ışıkları çok hoş. Passab, <laughs> Passab yazmışlar. Telif herhalde. Copyright, copyright diyorlar. Buna basıklık da oluyor bakın. Tam iyi yetiyor bunda. Yok. Bu da değil. Şöyle biraz kaldırmak gerekiyor. Işıkları çok iyi. Sirenler zaten aynı. Kornası da aynı. Bu sefer e, diğer şeyleri göstereyim size. Arabaları. TruckersMP. Bunu e, bütün personel alabiliyor. Ama bazısı etkinlikte kullanılıyor diye biliyorum. <laughs> Kamyon falan var çünkü. Onu da alırım sizin için. Bakayım veriyorsa belki belki şey diyebilir. Sadece sunucular, yani event sunucularında geçerli diyebilir. Bu düz. Herhangi bir çakar falan yok. Sade e, TruckersMP yazıyor bu şekilde. Buna tam basıklık oluyor ve çok iyi duruyor bastığınız zaman. Herhangi bir çakar, onun gibi bir şey yok. Siren zaten yok. Sade korna var bu şekilde. <laughs> Bunlar da şey parkları. Diğerimiz, diğer aracımıza geçelim. Bu hangisiymiş? Bu da düz. Düz beyaz. Hmm, bununki daha güzel. <laughs> Büyük ihtimal bana bakıyor. Bu nasıl araba diye. Nereden aldı diye daha doğrusu. Diğer aracımıza geçelim. Bu ne? Burada otobüsümüz var. E, servis araçları var ya. Ufak. Daha doğrusu büyük. Bunlardan ben, bana bu vurmuştu gerçek hayatta. Bunun içi Iveco. Bunun sesi değişik. Çekeceğiz şimdi. Bu ne lan? Bakın şu şekilde. Kornası aynı. Herhangi bir siren yok. Çakar yok.
Güzel aslında. Sürülür bu. Gerçi çok yavaş gidiyor ama. Diğerine geçelim. Bu kamyon büyük ihtimal. Aynen. Aa, aldı. Atmadı. Kamyonumuz çalıştı. Işıkları yaktım mı ben? Ha, bunu da test edeceğim. Kamyonumuz bu şekilde. Kim o kornaya basan? Aynen. Güzel bu da aslında sürülür. Korna seslerine uyuz oluyorum. Bakın bu basılıyor mu? Abi bu da basılıyor ha. <laughs> Basık kamyon. Turbolu. Hiç görmedim. Aslında kullanıyorlar mı kullanmıyorlar mı bilmiyorum ama hiç kamyon kullanan admin görmedim. Daha doğrusu admin değil, personel görmedim. Ne yapacaktık? Ha, bir tane daha kaldı sanırım. Bu ne? Bu gelmişti herhalde. Öyle biliyorum. Ee, bu ne patronlar ama yok şey olarak gelmişti ya. İşlerde değişik yapmışlar. Iveco'nun içine böyle değil çünkü. Aynen bu gelmişti hatırlıyorum. <laughs> Bu da basılıyor. Kornaları. Kornası daha doğrusu aynı. Herhangi bir farklılık yok. Bu şekilde. Bu videoda da bunları göstermiş oldum. Çünkü bayağı merak eden arkadaş vardı. Onlar da buradan görmüş olur. Hem bilgilendirici niteliğinde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese tekrardan hayırlı akşamlar.